Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Sıkıntılı bir durumda olduğunuzu görüyorum. Burada bir şeyden kurtulmaya çalıştığınızı görüyorum. Bu e, ailevi meselelerle alakalı olabilir. Evlilik hayatınızda eğer evliyseniz, nişanlıysanız, sözlüyseniz bir takım gelişmeler olacak. Bir süreç bekliyor sizi. Her iki tarafın da böyle aile büyükleri kendi taraflarına doğru çektiklerini görüyorum her iki kişiyi de. Ve aslında ikisi bir araya gelseler o şekilde olmayacak. Her şey daha iyi olacak. Ama her iki tarafta kendi taraflarını tuttuklarını görüyorum ama birbirlerine de tam olarak fikirlerini beyan etmediklerini görüyorum. Burada üçlü bir vade içerisinde isminde E harfi olan bir kişiden yardım alacaksınız ve bu kişinin çocuklarınız varsa eğer, iki tane çocuk görünüyor burada. O çocuklarla alakalı olumlu cevap alabilirsiniz. Devlet dairesi ile alakalı bazı gelişmeler olacak. Biraz sıkıntılı olabilir ilk önceleri ama daha sonrasında bir araçla alakalı problemin çözüleceğini görüyorum ve üzerine gitmeniz gerekiyor. Bu konuyu öylesiye bırakmamanız gerekiyor. Yani devamı gelecektir bu araçla alakalı problemin. Burada e, üç tane kişiyle bir görüşme yapacağınızı görüyorum. Bir e, kısa kısa yolculuklarınız var ve ilk önce birinci yolunuzda gidecek olduğunuz yerden alacaklarınızın olduğunu görüyorum ama boş elle dönebilirsiniz. Bir kişinin sözüne bakarsanız eğer. Eğer o kişinin sözüne bakmayaraktan ne olup ne bittiğini kendiniz çözümleyebilirseniz bilin ki bu çok daha hayırlı olacak sizin hakkınızda da aileniz hakkınızda da. Yani burada bazı görüşmeler olacak. İş ile alakalı olabilir veyahut böyle çevrenizdeki az tanıdığınız kişilerle bazı görüşmeler olabilir. Kısa kısa yolculuklarda Bu yüzden olacak. Yani bir şeyler için bulaşacağınızı görüyorum ve bir takım konuları çözmek isteyebilirsiniz. Ama şu anki durumunuzda askıya aldığınızı görüyorum veyahut bazı işlemler böyle yavaş ilerliyor. İsminde Ş harfi olan veyahut soy isminde Ş harfi bulunan bir kişiden hayırlı haberler alacaksınız. Bu da maddi açıdan olacak. İnşallah yakın bir zamanda üçlü bir vade içerisinde alacaksınız bu haberi. yirmi bir yaşlarında veyahut e, böyle çevrenizde yirmi bir e, yaşında birisi var ise yirmi bir yirmi dört arası e, sizinle alakalı bazı konular, e, haberler getirebilir size e, ve hayırlılara vesile olacak haberler bunlar. Üç kişiyi de bir araya toplayacağını görüyorum. Bir barışma söz konusu olabilir diyorum. Burada sizin e, böyle içinize fırtınalar koptuğunu görüyorum. Bazı şeyleri çözümleyemiyorsunuz çünkü size bağlı değil. Ayın on yedisi veyahut en geç on yedi güne kadar bazı olaylar gelişecek kafanızdaki düşüncelerle alakalı ve bunlar sizin hayrınıza olabilir. İsminde U ve M harfi bulunan kişilerden alacaksınız bu haberi. Sağlık problemlerinize dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü isminde L harfi olan bir sağlık ocağına gidebilirsiniz. Sağlık problemlerle alakalı. Siz veyahut çevrenizdeki sevdiğiniz kişilerle alakalı da gidebilirsiniz. Bir takım dualar eden bir kişi var burada. Oturmuş bir şeylere dua ediyor. Duaları kabul olacağını görüyorum. Ve çok mutlu olacağını da görüyorum bu kişinin. İkili bir vade içerisinde gerçekleşecek. Burada beşli vade içerisinde size gelen bir mektup veyahut bir haber, bir telefonla alakalı, yani bir haber var. Öyle bir haber ki on üçlü bir vade veriyor sana. Bu on üçlü vade içerisinde kendinizi çok daha rahat hissedebilirsiniz. Yani on üçlü vade derken on üç gün içerisinde kendinizi rahat hissedebilirsiniz. Veyahut ayın on üçü veyahut on üç güne kadar bu beklediğiniz haber gerçekleşecek ve siz de rahata, huzura kavuşacaksınız. İsminde A ve Y harfi bulunan bir kadından hayırlı dualar aldığınızı görüyorum.
Ve bu kişinin size çok yakın bir zamanda maddi açıdan yardımı da dokunacağını görüyorum. Ama yanı sıra da isyan eden bir erkek var burada. Ve bu erkeğin de çok yakın bir zamanda sizin çevrenizde olmasa da böyle uzaktan da dahi olsa size bir türlü ulaşacağını görüyorum. Ama bu sözlü olarak olacaktır. Kendisi bizzat olmayacaktır yanında. Onun arkasında da siyah giyinmiş bir bayan var. Orta yaşlarda dolgun bir bayan. Yedili bir vade içerisinde bu kişiden de haber alacaksınız. Burada üç tane haberiniz var. O üç haberden ikisi hayırlara vesile olacak. Maddi açıdan olacak. Bir diğeri de manevi anlamda çok mutlu olacağınız bir haber alacaksınız. Bu genelde çocukla alakalı ve alakalı veyahut bir kavuşmayla alakalı olacaktır arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.